Yepyeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Döner Efsanesi oynuyoruz. <coughs> Döner Efsanesi'nin ikinci bölümü arkadaşlar. Paramız yok. İlk olarak ikili bıçak alacaktım ben. En son ben biraz para biriktirdim, alınıyordu galiba, evet. Bu videoda bunu alabilelim diye. Bence bu çiftli bıçak oyundaki olmazsa olmaz şeylerden biri arkadaşlar. İlk şunları yapalım. Zaten bıçağımız bayağı hızlı. Fullendik mi? Tamam. dokuz saniyemiz var arkadaşlar. Buraya fulleriz. altı saniye. dört, üç. Fullemişiz. Arkadaşlar fiyat mı arttırsak, pratik mi yapma, yapsak? Bence pratik yapmaya verelim paramızı mı? Paramızı mı ne? Ya da patates kestir otomatik. Ya çalışanı eğitelim yani. Çalışanı eğitmek için arkadaşlar bayağı para lazım. O yüzden çalışanı sonraya bırakıyorum. Buna da eksik gitti olsun. Arkadaşlar arada eksik götürüyorum. Yanlışlık oluyor. Al bakalım. Ver parayı, ver ver ver. Arkadaşlar zor yani hepsini birden yapmak. Bir tanesi daha. Abi. Arkadaşlar şu iki tane isteyenler bütün oyun düzenimi bozuyor. Sen de iki isteyeceğim. Evet, doğru bildim arkadaşlar. Arkadan kuş sesi geliyor olabilir. Evde kuş var. Buna da eksik gitti olsun. Patatesimiz bitmiş.
Sen iki isteyeceğin gibi daha da hayırlısı. İki tane istese de bir dahaki verebilirim bence de. Gelmeyecek ya. Tamam. Havada dürüm uçuyor arkadaşlar. Elim çektim. Havada uçan bir dürüm var. Bu arada arkadaşlar ben oyunu Türkçe ayarlamamışım. Ayarlamamıştım. Nerede ki? Dil. Ha burada. Türkçe. Tamam. Türkçe artık. Evet arkadaşlar, bu ne? Yönetmemiz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebilir? Öğretebilirim. Bunu alalım. Hızlı patates kesme arkadaşlar. İyidir. Patatesler çok sıkıntı yapıyor bana. Bayağı hızlıyız. Arkadaşlar patatesleri hızlı pişirmeye almam. Onu otomatik döner kesme makinesine alırsam alırım. Çünkü arkadaşlar patatesleri hızlı pişirme gerekiyor ama oyunun başında şu patatesler olana kadar ben kapat bu orayı. Yanlışlıkla arkadaşlar bazen yanlış tuşlara basıyorum. Evet, şey yapalım. Tıkıt. Arkadaşlar ben geçen videomu izlemedim. Nasıl olmuş yazın. Bu döner efsanesi arkadaşlar ilk bölüme çok izlenme gelmedi. Şey oldu, nedenini şey olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Herkes yani ilk başlarda ne olduğunu biliyor. Sonlara doğru gelirsem daha çok merak edeceğini ve izleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika amca. Patat, patatosları da koyduk. Al sana. Bunlardaki görgüye bak, görgüsüzlüğe bak ya. Masaya para atıyorlar. Atıyorlar en azından. Dilenci gibi değiller. İleride dilenci açılacak arkadaşlar. Burada biraz biriktirelim. Biriktiremedik. Ben burada patates kesiyorum sanıyorum ya. Kesmiyorum. Arkadaşlar ben oyunu daha önceden de oynadığım için biraz şey, profesyonelim. Hangi hamle saçma oldu, hangi hamle olmadı iyi biliyorum. O yüzden eskiden saçma gelen veya oyunda gerilememi sağlayan hamleleri tıkıt tıkıt artık yapmayacağım.
İki iste ya da bir. Hiç umurumda değil. Neyse sen kapan bir. Bu yarım oldu olsun. Ne istiyorsun? Tek ister bu. Al sana. Al sana bunu çok beğenmeyeceğim. yüzde doksan üçlük yaptık. Hadi yetiştirdim. Yetiştirdim, yetiştirdim. Yetiştirdim. Yetiştirdim ben. Arkadaşlar iyi para kazandım. Geldi paramız da. üç yüz otuz bir. İyi. Ne yapsam? Şunu alacağım. üç yüz param biriktirsem üç yüz elli liraya. Ama meyve suyu, portakal suyu da güzel olabilir. Bugün çok geliştirme yaptık. Portakal suyu da alıyorum. Bugün bence iki yüz liraya yakın kazanacağız. Aa bak üç tane şey istiyorum artık. Evet, işimi zorlaştırdım. üç tane istiyorum. Niye istemiyor ya? Yeni şey açtım ben. Boşuna mı? İki tane meyve suyu ne yapacaksın? Meyve suları full olsun arkadaşlar. Bak şu teyze gibi ne güzel meyve suyu çok istemeyin. Meyve suyu yani e, iyi olmuyor arkadaşlar. Çok çok istenmesi. Bitince geri koyma. He, şu abi gibi de olabilir. Bir tane meyve suyu istedi adam. Arkadaşlar benim elim şey yapmaya da alışık değil. Şu hamur açmaya da çok alışık değil. Bugün ve dün oyun oynadığım zamanlar alışıyor, alışıyorum oraya az, ona azıcık. Ulan gel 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 doldur doldur doldur. Al sana, bayağı geride kaldım. Al sana al sana al sana.
Bir dakika abi, her şeyden az az kaldı. Döneri keserim. Arkadaşlar bayağı zorladı ha oyun. Şu meyve suyu gelince. Ay. Gir şuna. Yenile bakayım sen şunu. Arkadaşlar şu an çok konuşamadım buralarda çünkü biraz sıkıntılı. Patates gidiyor, patates gidiyor, patates. Patates lazım. Ne yapalım arkadaşlar, bunları öyle saracağız. Bunları böyle saracağız. Para paradır. Son on altı saat. Patates olana kadar onu öyle sardım. Bir tane mi istiyorum ben amca? Dur. Dur amca. Dur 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 dur. Aldım. Daha da bir şey satamam da alamam. <clears throat> Arkadaşlar bir iki yüz lira kazandık gibi geliyordu da üç yüz seksen bir kazandık. Bu kadar zorlayacağını bilmiyordum. Reklam verdi. Dur. Çıkalım. Arkadaşlar hep aynı oyunun reklamını veriyor. Ne oldu? Dondu mu oyun? Ben düzelteyim arkadaşlar şunu. Ya düzeliyor galiba. Ya da ben düzelteyim. Ben anlamadım. Şöyle bir error verdi. Ne olduğunu anlayamadım. Bunu Türkçe çevirebilen yorumlarda yazsın lütfen arkadaşlar. Videoyu burada bitireceğim yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Okey dersem belki başka bir şey olacak. Size yorumlara lütfen ne olduğunu bilenler yazsın, Türkçe çevirebilen. Neyse. Bu videoda bu kadar olsun o zaman arkadaşlar ve bye.